Bir önceki videomda elimde olmayan sebeplerden ötürü bir süre kan bağışı yapamayacağımı söylemiştim. Ameliyat olduğum için maalesef bir yıl süreyle benden kan bağışı kabul edilmiyor. Bunun nedeni ise operasyon sırasında enfeksiyon kapmış olma ve bunu kan bağışı yoluyla başkalarına da bulaştırabilme riski. Yani akupunktur, botoks, dövme, hacamat, takı için cilt deldirme ve saç ektirme gibi işlemlerden sonra da bir süre bağış kabul edilmemesi ile aynı mantığa dayanıyor. Oysa ben ameliyathanede steril şartlarda üstelik kapalı bir ameliyat olmuşken bu kadar uzun süre bağış yapamayacak olmam hoşuma gitmiyor. Yine de kural kuraldır diyorum. Güzel şeyler düşünmeye çalışıyorum. Mesela bu süreçte dinlenip kan depolarımı iyice doldurduktan sonra hiç takılmadan bağışlarıma devam edeceğime inanıyorum ve tabii ki bu süreci de tamamen bağışlardan uzak geçirmek istemiyorum. O nedenle anılarımı anlatmaya böyle bir video ile devam etmeye karar verdim. Öncelikle ameliyatın hikayesinden başlayayım. Temmuz'un ikinci yarısı ve Ağustos ayı boyunca internlüğün halk sağlığı stajındaydım. Diğer stajlara göre rahat geçiyordu ve epey boş vaktim oluyordu. Kardeşimin okulda tatil olduğu için ailecek vakit geçirebiliyorduk. Hatta piknik yapmak için çok sık plaja gider olmuştuk. Oysa okuldan hiçbir arkadaşımla okul dışında vakit geçirmiyordum. Bir gün staj grubumdan bir arkadaşın halı saha planları yaptığını görünce beni de kadroya yazabileceğini söyledim. Zaten kilo vermek istiyordum. Hatta maç yapacağımız günün sabahında diyetisyene uğramıştım. Aslında bu plansız bir şekilde gelişmişti. O gün dört kız arkadaşla beraber Döşemealtı Sağlıklı Hayat Merkezi'nde görevliydik. Tüm arkadaşlarımı aslında çok da kilolu olmamalarına rağmen merkezin içinde bulunan diyetisyenden randevu aldıklarını görünce bari ben de alayım diye düşünmüştüm. Çünkü içlerinde en kilolu bendim. Daha sonrasında yüzü görecek olsam da o gün doksan sekiz kilo ile hayatımın en yüksek tartısını gördüm ve vücut analizi de yaptırdım. Arkadaşlarımla birbirimizi motive etmek ve kilo vermek hakkında konuştuk. Zaten akşamki halı saha maçı ile spor yapmaya da başlayacaktım. Hatta ertesi gün ailecek plaj pikniği planımız da vardı. Denize gitmişken biraz da yüzerim diye düşünmüştüm. Sonraki günlerde de kendi kendime sporu devam ettirir ve o günden itibaren alışkanlık haline getiririm diye planlamıştım. Ama her şey planladığım gibi olmadı maalesef. Bu olaydan sonra Kehf suresi yirmi üç yirmi dördüncü ayetleri çok sık düşündüm. Onlar da şöyle. Hiçbir şey hakkında sakın yarın şunu yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Unuttuğun zaman Rabbini an ve umarım Rabbim beni bundan daha doğru olana ulaştırır de.
Bana düşündürdüğü bir başka şey ise duanın yanında tedbirin de ne kadar önemli olduğuydu. Çünkü ben maç başlama saati olan dokuzdan hemen önce akşam ezanı okunacağı için ne maçı ne de namazı kaçırmayayım diye ilk defa dışarıda yol kenarında namaz kılmıştım. Namazlardan sonra da dua ediyordum ve o duamda da maçta hiçbir sakatlık ya da kavga olmamasını dilemiştim. Keşke bunları yaptıktan sonra maçta elime eldiven de giyseydim. Bir arkadaşımın bana hatırlatmasına rağmen giymek istememiştim. Maç boyunca fena da değildim. Ta ki üzerime gelen sert bir şutu karşılamaya çalışana kadar. Sonrasında sol el orta parmağımda ağrı ve hareket kısıtlılığı hissettim. Daha önce sağ ayak baş parmağımı kırdığım için bu his bana oradan tanıdık geliyordu. Birkaç yıl önce yurttan arkadaşlarla Konyaaltı plajına gitmeye karar vermiştik. Sahildeki bakım çalışmaları nedeniyle sahil yolu kapalı olduğu için yan yollardan inmeye çalıştık. O zaman da ayakkabı giymemiştim. Terliklerimle eğimli toprak araziden sahile inmeye çalışırken kayarak ayağımı taşa çarpmıştım. Arkadaşlar sağ olsunlar Eğitim Araştırma Hastanesi acil servisine götürmüşlerdi. Çekilen röntgende parçalı kırık olduğunu öğrenmiştik. Kırık ekleme yakın yerde olduğu için kayma riski vardı ve ameliyat olmam gerekebilirdi. Bunun kararını vermek için ertesi gün olan konseyde doktorlar değerlendirdiler ve bana ameliyat olmam gerektiğini haber verdiler. Bunun üzerine İzmit'e dönüp ameliyat olmuştum. Üç tane tel takılmıştı ve birkaç hafta sonra çıkartıldı. Bu süreçte ağrılarım olmuştu ve ayağım üzerine basamadığım için bu süreyi yatarak geçirmek zorunda kalmıştım. İşte bir yandan tüm bu sıkıntılı zamanlar gözümün önünden geçerken bir yandan da önemsiz bir şey olabilir diyerek maça devam ettim. Tek elimle ve ayaklarımla kurtarışlarımı sürdürdüm. Maçtan sonra da parmağımı beni davet eden arkadaşa gösterdim. Çünkü kendisinin el cerrahı olmak istediğini biliyordum. Kendisi "Ödemdir o kanka ya" demişti. Sağ olsun bir arkadaş beni acil servise bıraktı. Daha iki ay kadar öncesinde orada çalışırken o gün ilk kez oraya hasta olarak gitmiştim. Müdahale odasına geçtim. Arkamdan tanıdığım bir intern arkadaş öykümü almaya geldi. Bitirdikten sonra gidip asistana bahsetti. Asistan gelip muayene etti ve röntgen çektirmemi istedi. Röntgeni gördükten sonra da ortopedi doktorlarını çağırdı. Onlar bana durumu açıkladılar. Mallet finger denen şanssız bir kırık olduğunu, ameliyat olmam gerektiğini söylediler. Ameliyatı el cerrahı yaparsa muhtemelen komplikasyonlar açısından daha iyi sonuç vereceğini, en yakın el cerrahının da Antalya Şehir Hastanesi'nde ve Isparta'da olduğunu söylediler. Aslında benzer açıklamalara çalıştığım dönemden de aşinaydım. O yüzden araştırma gereği hissetmedim.
Ertesi gün araştırma hastanesine gittiğimizde doktorun yıllık izinde olduğunu öğrendik. Birkaç gün izninin bitmesini bekleyip görüştükten sonra da kendisi hastalarının biriktiğini ve kırık ameliyatı yerine damar ve sinir ameliyatları yapacağını söyledi. Ameliyatımı ortopedide de olabileceğimi ya da üniversitede plastik cerrahı Seval Hoca ile konuşabileceğimi söyledi. Kendisi aynı zamanda el cerrahıymış. Ben daha önceden tanımıyordum. Zaten o sene çalışmaya başlamış ve derslerimize de girmiyordu. Bunun üzerine üniversiteye döndük. Poliklinikte asistan hocalarla görüştüm. İntern olduğumu söyledim. Beni muayene ederken elimin fotoğrafını çektiler. Telefon numaramı alıp haber vereceklerini söylediler. Ancak hocanın çok yoğun olduğunu, kendi yakınlarına bile bir ay sonrasına gün verdiğini eklediler. Bunun üzerine moralim bozulmuştu. Ne yapacağımı bilemezken birkaç saat sonra telefonum çaldı ve hocanın beni ameliyat edeceğini öğrendim. Kötü bir şey mi var, neden hemen yarın ameliyata alacak diye sorduğumda ise intern olduğun için dediler. İlk defa intern olmanın bir yararını görüyordum. Hocayı da ilk defa ameliyatta gördüm. Ameliyattan sonra ben daha sedyedeyken yanıma gelip telefondan röntgeni açarak yaptığı ameliyatı anlattı kabaca. Kendisini çok sevdim ve bu vesileyle bir kere daha teşekkür etmek isterim. Sonrasında haftalık pansumanlara geldim ve altı haftanın sonunda teller çıkartıldı. Ben de yavaş yavaş normal hayatıma döndüm. Ama artık kan bağışı yapamıyordum. Bunu fark etmem ise şöyle olmuştu. Farklı şehirlerde kan bağışı yapmak istediğim için ailecek çevre illerden Isparta'ya gitmiştik. Hatta Burdur'dan sabah erken yola çıktığımız için vardığımızda daha Kızılay açılmamıştı bile. Biz de kardeşimle bir tur etrafta dolaşıp geri geldik ve merkezin önünde beklemeye başladık. Kısa bir süre sonra çalışanlar geldiler. Kan bağışı için geldiğimizi söyleyince daha içeriye bile girmeden görevli kadın alçıdaki elimi sordu. Ameliyat olduğumu söyleyince direkt kan veremeyeceğimi söyledi. Durumu anlatsam da hiçbir şekilde kabul etmedi. Aslında kardeşimle beraber kan vermek istiyorduk ama ben veremeyeceksem bari o versin diye düşündük. Onun da direkt kilosunu sordu. elli kilo deyince de inanmadı ve tartmak istedi. Gerçekten elli kilo gelince de kıyafetlerin, telefonun falan olmasa daha düşük gelirdin diyerek ondan da kan almadı. Bağış yapamamıştık ama Isparta'ya boşuna gelmiş de olmadık. Merkezde biraz vakit geçirip güllü ve lavantalı kahvelerimizi içtikten sonra tekrar yola çıkarak Yazılı Kanyon'a gittik. Biraz doğa yürüyüşü, biraz piknik derken hem kültürlendik hem de eğlendik. Bana da iyi gelmişti. Çünkü sabahında bir sene boyunca kan veremeyeceğimi öğrenince sakatlığımı unutup ona üzülmeye başlamıştım. Daha sonra moralimi toparladım ve bu süreci nasıl değerlendirebilirim diye düşünmeye başladım. Kızılay'a iletişim izinlerini verdiğim için bir keresinde hatırlatıcı bir kısa mesaj gelse de görmezden gelmek zorundaydım. Bir keresinde de sıfır R H pozitif kan grubuna sahip bir çocuğun kana ihtiyacı olduğu söylenerek arandım. Ama durumumu açıklayıp kapatmak zorundaydım. Ancak bizzat bağış yapmak dışında da iyilik yapmanın yolları olabilirdi.
Örneğin bundan sonra kan ilanları konusunda daha dikkatli olabilirim diye düşünüyorum. Aslında bunu fark etmeme sebep olan bir olay yaşamıştım. Bir gün hastaneden eve dönerken yolumun üzerindeki elektrik trafosuna asılmış bir ilan dikkatimi çekti. Üniversitemizin yoğun bakımında yatan lösemi hastası dokuz aylık bir bebeğin trombosit ve granülosit ihtiyacı için hazırlanmıştı bu ilan. Ve orada da belirtildiği gibi ihtiyaç sürekli devam ettiği için hasta yakınları böyle bir yönteme başvurmuştu. İlk kez böyle bir şeye şahit olduğum için gerçekten zor durumda olduklarını düşünüp yardımcı olmak istedim. Tıp yazışma gruplarımızda paylaşarak üç yüz kadar kişinin haberdar olmasını sağlayabilirdim. Ama önce ihtiyacın devam ettiğini teyit etmek için hasta yakınıyla görüşmem gerekiyordu. İlandaki iletişim numarasını aradığımda maalesef korktuğum şey başıma geldi. Hasta vefat etmişti. Haberim olmadığını söyleyerek özür diledim ama zaten bunu bilemezdim. Konuştuğum kişi gördüğüm ilanları sökmemi istedi benden. Muhtemelen iyi niyetli insanlar hala telefon ediyorlardı. O zamana kadar sadece bir tanesine denk gelmiştim ama hastaneye bir dahaki gidişimde yol boyunca etrafıma daha çok dikkat ettim ve altı yedi tane daha ilan söktüm. Bu yüzden o günden sonra genel olarak etrafıma daha çok dikkat etmeye karar verdim. Bu anımı kan gönüllüsü olan bir arkadaşıma anlattım. O da bana bu tür ilanların paylaşıldığı yazışma gruplarından bahsetti. Kendisi gruba gelen ilanları, iletişim numaralarını arayıp ihtiyacın devam ettiğini teyit ettikten sonra paylaşıyormuş. Eğer grupta olursam yakın çevremdeki ilanlara yardımcı olabilirim diye düşünerek ben de katıldım. Bir süre bağış yapamayacak olsam bile en azından ilanları paylaşabilirim diye düşündüm ki bu aslında daha önemli. Çünkü kendiniz tek bir bağış yapabilirsiniz. Ama ne kadar kişiyi bağışa teşvik edebileceğiniz size bağlı. O yüzden bir kişi kalıcı olarak bağış yapamıyorsa bile üzülmemeli. Yakınlarını bağışa teşvik etmeli ya da kan ilanlarını onlarla paylaşmalı. Bir de teşvik amaçlı yüklediğim bu videolar paylaşım yapılırsa ben de mutlu olurum.